yüz K Lee Sin'e sahip olarak ve Lee Sin'in en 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 iyi kostümüyle. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu nedir biliyor musun? Bak benim şu an yaptığım.
Nedir?
E-spor tarzı ısınma.
Aynen oğlum, elim üşümesin, dur elimi ısındırayım. Abi katı da almazsın abi ya.
Ne açmış o?
Bir şey açmamış.
Ulan Allah'tan Q'ya basmadım.
Abo. Güzel taklaya geldim. Vallahi güzel taklaya geldim.
Allah'tan basmadım ha. Gel gel siktim bunu.
Ananı ya.
Yatın lan aşağı orospu çocukları.
yüz K Lee Sin'imi bir kez daha konuşturdum. Hop. Enayi dogi.
Ya. Amına sikeceğim ya, bırak.
Enayi. Aa.
Da yarra.
Hadi lan. Hadi lan.
<laughs>
Gel gel aldık bunu. A ya çok kötü.
Siktir git.
Aa.
Gel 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 gel. Tak yat lan aşağı.
Gel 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 gel. <laughs>
Oğlum lan bırak minyonları ben alayım bari.
Sanki kili ben alma diyorum oğlum, ne ters yapıyorsun bana, hayırdır amına koyayım.
Buna koyayım bak. Üf.
Güzeldi. yüz K Lee Sin'iniz olunca siz de böyle oynayabilirsiniz. Ya benim yüz K yokken de ben böyle oynuyordum, o ayrı da.
Aynen kanka. Oğlum ultim bitmiyor lan.
Hop.
Oğlum öldüm. Oo! Aa!
Beni de mi alacak yoksa Katarina? <laughs> Doge miyim ben amına koyayım, beni de alsın ya.
Oğlum tek attı tek. Orospu çocuğu tek attı. İki tane atmış, yedi yüz vurmuş amına koyayım ya. <laughs> Morgana ile LeBlanc konuşmasına baksana. Kemal. Öldürdüm orospu evladını.
Lan yine mi aynı şekilde kaçacaksın lan sen benden? Sizin de eğer bak eğer bir gün olur da yüz K Lee Sin'iniz olur, o zaman böyle oynarsınız oğlum. Tamam mı? Haricinde abi özel ders veriyor musun yazanlar olmuş. <laughs> Lan oğlum manyak mısınız? He?
Oğlum bu bilgileri herkesle paylaşırsan herkes senin gibi kötü oynar Kemal.
Oha oha, deli gidiyor deli gidiyor deli gidiyor. Ananı ya.
Darari dara orospu çocukları ya.
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım? Ha?
Ha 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 ha.
Orospu çocuğu Alaaddin.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.